Herkese merhaba. Bu hafta yepyeni bir seriye başlıyoruz. Yaz boyunca devam edecek olan bu serimizde neler olacak peki?
Neler olacak? Çok merak edilen parfümler olacak. Yeni çıkan parfümler olacak.
Evet. Evet.
Bunları hep böyle kısa kısa anlatacağız. sekizer onar dakikalık böyle çerezlik videolar diyor, diyorum ben bunlara.
Hı hı.
E, bu şekilde, çünkü insanlar şu anda tatilde zaten.
Evet.
E, hani böyle açayım hani ufak çerezden bir şeyler izleyeyim falan filan dedikleri zaman aynen öyle hemen böyle evet, e, hemen böyle hızlı tüketim olarak algılanacak olan videolar çekeceğiz.
Bir şey yer içerken <laughs> hemen bizi unutmamak için.
Ama tabii ki videolarımızı yine dolu dolu, dop dolu çekeceğiz. O zaman
<laughs> Hazırsanız başlıyoruz.
başlıyoruz.
Bu serimizin ilk parfümü ve çok merak edilenlerden bir tanesi Nishane Deziro. Hazır mısın yorumlamaya?
Yorumlamaya hazırım. Fazlasıyla hazırım.
Yorumlamaya başlamadan önce öncelikle ben bunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Biz burada bu videolarımızda tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi duygularımızı, kendi zevklerimize göre olan cümlelerimizi ifade ediyoruz.
Burada biz artık satıcı değiliz.
Evet.
Evet, evet bizim bir satış sistemimiz var ama biz burada yorumlarken duygu ve altı olarak yorumluyoruz ve tamamen e, bir parfüm aşkıyla, parfüm hobisiyle beraber biz bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Yani buradaki söyleyeceklerimiz de yine e, dediğim gibi hani o satış kanalının dışında olacak olan e, sözlerdir.
Tamamen kendi zevklerimizi baz alarak kurduğumuz cümlelerden ibaret olacaktır bu videonun içeriği.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu zaten diğer videolarımızı izleyen, kanalımıza abone olan diğer izleyicimiz biliyordur. Fakat ben yine de tekrar etmek istedim. Altuğ'un sevdiği parfümü bazen bazen de <laughs> bazen ben hiç sevmiyorum. <laughs> Benim hiç sevmediklerimi o çok seviyor. <laughs> Olabiliyor. Bunlar olabiliyor.
Ya burada zaten iki ayrı gözle bakıyoruz aslında. Ben profesyonel bir gözle bakıyorum. Mesela sen daha çok kullanıcı gözüyle bakıyorsun.
Evet.
Hani e, burada aslında e, birbirimizi çok güzel tamamlıyoruz karşı tarafında görüşüyle, öyle söyleyeyim ben sana.
Evet. Hı hı.
Şimdi mesela parfümleri zaten yorumlamaya başlayınca zaten insanlar bizi daha, zaten daha da iyi anlayacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet.
İlk parfümümüze başlayalım o zaman.
Başlayalım. Nishane Deziro. Nishane'nin Time Capsule serisinin son parfümü Nishane Deziro.
Evet.
Açıkçası çok heyecanla beklediğimiz, çok bizi yükselten, arkasındaki parfümörün Alberto Morillas olduğunu duyunca benim bir kat daha yükseldiğim bir parfümdü Deziro.
Dü.
<laughs> Maalesef. Benim için <laughs> öyle mi?
Galiba burada ortak fikirdeyiz he. Yani şu anda o, o şekilde gidiyoruz.
Yani Deziro'yu tekrar sıkalım kağıda.
Sıkalım.
Deziro'yu denedik, deneyimledik. Birkaç gün Altuğ denedi, üzerinde taşıdı, kullandı.
Hı hı.
<laughs> Bendeki hissiyatı ama değişmedi.
Şimdi parfümü bu serimizde farklı farklı ele almaya çalışacağım.
Hı hı.
İlk baştaki e, değerlendirmem tam olarak şu. Parfüm nasıl kokuyor? İlk izlenimi, ilk daha kokladığımız ilk anda, o açılış notalarıyla kokladığımız ilk anda. Parfüm güzel kokuyor.
Evet.
Parfüm çok genel beğeniye uygun kokuyor. Yani bunu çoğu insan çok beğenir. Burada sıkıntı yok benim için.
Hı hı.
Parfüm niş klasmanında değerlendirildiğimde tamamıyla maalesef sınıfta kalıyor. Gözümü kapatsanız bu parfümü ilk defa kokluyor olsam ve bunun nişane olduğunu bilmesem Altuğ hangi designer parfümü koklatıyorsun derdim.
Zaten ilk sıkıp geldiğimde de o şekilde söylemiştim.
Evet öyle söyledim. Yani baksana baksana bak Deziro geldi falan diye geldi ofise. Sıktı hemen böyle. Ama bu designer. Böyle kaldım. Yani benim için gerçekten bir hayal kırıklığı oldu. Güzel kokuyor mu? Evet. Ama bir niş parfümünün altını dolduruyor mu? Benim için hayır. Hele nişane klasmanı diyeyim artık. Yani nişane markasının arkasını dolduran bir parfüm olmuş. Bana göre yine hayır. Mesela ben Nishane'nin bütün parfümlerini sevmiyorum. Ama saygı duyuyorum. Yani hiç koklayamadığım mesela Afrika Elephant parfümü var. Zor parfümleri var. Ama Nishane'nin bütün parfümleri başarılıdır. Kesinlikle iyidir. Yani bana uymuyordur. Koku klasmanı bana uymuyordur. Özgündür. Niş klasmanını dolduruyordur. Niş parfüm ibaresinin arkasını doldurabiliyordur diye söyleyebiliyordum. Ama bu parfüm yani Time Capsule serisindeki diğer parfümler içinde de bence yani Papillifico mesela bundan çok daha iyi.
Aynen. Çok daha iyi. Bak şimdi.
Senin görüşlerini merak ediyorum.
Parfümörü Alberto Morillas, tamam mı?
Evet.
Markaya bakıyorsun Nishane ve ortaya çıkan Deziro.
<laughs> Zero.
Şimdi Deziro benim için iki bin yirmi dört yılının hayal kırıklığı. Ne yazık ki.
Hmm, maalesef.
E, ya bu benim için hayal kırıklığı.
Hı hı, hı hı.
Şimdi beni zaten yakından tanıyanlar bilir. Ben Nishane zaten benim bir markam gibidir.
Evet.
Hani ben e, çok savunurum, her yerde savunurum. Parfümlerini gerçekten iyi bir parfümsüz. Zaten onu öve öve bitiremem.
Hı hı.
Ama e, Deziro için maalesef ki hani dost acı söyler lafının altını çizerek söylüyorum. Maalesef ki Deziro olmamış.
Evet.
Neden olmamış? Şimdi Nishane üst segment bir parfüm evi.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bu parfümün yüz milim fiyatı ne kadar? on iki bin lira. Şimdi on iki bin liraya ben bu klasmanda gidip Deziro alır mıyım? Almam. Çünkü ben bu ya Alberto Morillas, Morillas'ı da mesela çok severim ama gel gelelim elindeki designer bir markaya yapmış olduğu büyük ihtimalle akoru e, gidip Nishane'ye sunmuş. Ya bunu da bir şekilde artık geçirmiş. Yani o şekilde düşünüyorum ki. Şimdi Time Capsule serisinde zaten bakarsan parfümörlerin hepsi zaten master parfümörler.
Evet.
Şimdi diğer mesela şeylere de bakarsan işte Dominique Ropion'dur, Anfilippo'dur.
Hı hı.
Ondan sonra Carlos Benaim'dir. Mesela bunların hepsi dediğim gibi master parfümör klasmanında olan parfümörler. Alberto Morillas da yine bu klasmanda olan ve herkesin bildiği, tanıdığı birçok e, parfüme, e, piyasadaki birçok designer parfüme özellikle imza atmış parfümörlerden bir tanesi.
Evet.
E, şimdi baktığım zaman şu şekilde bir şey görüyorum ben. Evet, Nishane gidip hani Alberto Morillas'a bir parfüm yaptırayım demiş.
Hı hı.
O da Alberto Morillas da büyük ihtimalle bunu sundu. Alberto Morillas biraz da egolu bir adam. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Şimdi adam altmış beş yetmiş yaşında.
Hı hı.
Artık onun eleyip, eleyip eleğini asmış olan bir parfümör. Yani ona çok fazla şey yapamazsın. Laf geçiremezsin. Anladın mı? Hani ben şunu istiyorum, bunu istiyorum falan, hani o şekilde bir şeyle gidemezsin. O elindekini sana sunar, sen beğenirsin, beğenmezsin, orası sana kalmış artık. Ama Alberto Morillas ismini kendi parfümünün ticari reklam ve pazarlamasında kullanacaksan eğer belli bir bedeli gözden çıkartmak zorundasın. Bu bedel de bence Nishane'nin en başarısız parfümü olarak geri dönmüş Nishane'ye. E, reklamın iyisi kötüsü olur mu? Olmaz.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi yine baştan e, söylüyorum, dost acı söyler. Maalesef ki yani bu seri gerçekten, yani bu serinin içerisinde Desiro maalesef ki olmamış olan parfümlerin başında geliyor. Ben ilk kokladığım zaman da zaten ya dedim ki çok basit, fazla basit. Yani şimdi Nishane klasmanında olan bir markadan bu şekilde bir parfüm bekleyemiyorum ben.
Hı hı.
Ya benim için çok alt sıralarda kalıyor.
Evet.
Ya bunu belki bir Armani çıkarsa, bir Dolce Gabbana çıkarsa, işte atıyorum mesela onlar bile yani aynen.
Ya onlar bile artık kendilerini aştı bence kendini. Hani daha iyi yani designer parfümleri niş segmentle yarışır pozisyonuna geldi.
Onlar bile evet.
Açıkçası hani hep e, fiyat klasmanında değerlendirdiğimizde yani bu tarzdaki bir parfüm için pahalı kalıyor. Doğruya doğru.
Hı hı.
Fakat hani dediğim gibi güzel kokmak isteyen, risk almak istemeyen ve markadan vazgeçmek istemeyenlerin tercih edebileceği bir seçenek olmuş.
Hı hı.
Ama olmuş mu kısmı bizim için tam olarak <laughs> olmamış.
Olmamış. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Alberto Morillas mesela, bu Jeremy Fragrance var ya hani ünlü YouTuber.
Evet. Evet.
Hani onun da kendine ait olan markası The One'ın e, parfümlerini yapan kişi.
Evet.
The One'ın içinde mesela şey vardı. Office diye bir parfüm vardı. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
Yine Ambroxus üzerinde kurulu ve işte belli narenciyelerle beraber harmanlanmış.
Hı hı. Hı hı.
Bana göre oldukça iyi bir parfümdü. Yani, yani çok iyi diyemem de hani klasik, genel beğeniye uygun, e, tam da tam da Jeremy, Jeremy tarzında olacak olan bir parfümdü.
Hı hı. Hı hı. Fiyat performans açısından değerlendirdiğimizde evet o tarzdır. Hı hı.
Şimdi büyük ihtimalle şimdi o Duman artık bildiğin kadarıyla tamamen lağvedildi. Hani feshedildi, üretimi durduruldu artık bütün parfümlerinin. Sanırım oraya tasarlamış olduğu bir parfümü e, gidip bizim Nishane'ye verdi. Öyle söyleyeyim ben sana. Yani çok he, hani elinde kal he, aynen elinde kalmış olan yine Ambrox'un e, notasının üzerine inşa etmiş işte narenciyeli, e, turunçgilli, artı olarak işte üstüne biraz da deniz akorları, işte biraz gardenya gibi, hani sardunya, bunlarla elde edilmiş genel beğeni uygun, hafif, yazlık, sıradan bir parfüm diyeyim ben.
Ben de dinliyorum ne anlatacak diye. <laughs> Ha, sen öyle düşünüyorsun. Yani hmm. Hı hı. Anladım.
Yani içerik olarak dediğim gibi genel beğeniye uygun bir koku var. Yani birçok kadın ya da erkek bu kokuyu ilk kokladığında beğenir mi? Beğenir. Ama yine söylüyorum, bir nişane parfümü denince orada duruyoruz. Bir extrait parfüm denince orada duruyoruz. Yani bir niş parfüm denince orada duruyoruz maalesef biz.
Hı.
Yani yine söylediğim gibi Nishane'nin benim için zor parfümleri de vardı ama başarısız parfümü yoktu. Hepsi özgündü ve benim yani en özel anlarımın parfümü mesela Nishane Ani'dir. Beni çok iyi hissettiren, beni mod olarak çok yükselten ve daha ilk böyle kokladığımda da senin üstünde denemiştim hatta.
Evet.
Yani inanılmaz. O daha ilk yani ilk nefeste diyeyim artık, ilk solukta çok beğendiğim parfümlerden bir tanesiydi ve kullandığımda da her zaman adı sorulan, beni mod olarak da yükselten, yani bir işte nişane parfümü taşıyorum, Extrait parfüm kullanıyorum, niş parfüm kullanıyorumun arkasını doldurabilen bir parfümdü.
Hı hı.
Deziro bu anlamda bu klasmanlarda sınıfta kalan bir parfüm oldu.
Evet. Ve Extrait parfüm bak mesela. Extrait ama ben üstünde yani kağıtta da denedim, üstünde de denedim.
Hı hı.
Maalesef ki beş altı saati aşamadı. Yani performans olarak e, o konuda da e, çok şey.
Evet, performans olarak da biraz da zayıf kalıyor. Yani
Bir de şimdi mesela dikkatimi çekti sen elinde tutarken şurasında Mail yazıyor. Malya yazıyor.
evet, mail yazıyor.
E, şey Maldivlerin başkenti. Büyük ihtimalle hani zaten akuatik sucul hani o Maldivlere ithafen yapılmış olan bir parfüm.
Hı. Hı hı.
Ki Nishane zaten belli başkentlere, belli şehirlere mesela parfümlerini atıyor.
Hı hı.
Burada da e, Maldivlere kendini adamış.
Hacivat gibi bir şeyin gelmesini dört gözle bekliyorum.
Bak. Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim.
Gerçekten dört gözle bekliyorum. Nishane Colonize bile benim için bundan çok daha başarılı bir parfüm.
Hı hı. Bak şimdi sana müthiş bir tespit yapayım mı? Bak bu şimdi Maldivler işte diyorlar ya iki bin yüze kadar tamamen sular altında kalacak, yok olacak falan filan.
Geliyor. Hı hı.
Yani herhalde burada ondan da yola çıkarak herhalde kalıcılığın fark edeni o kadar kısık tuttular.
Aşkım.
Olabilir mi?
<laughs> Yani öyle bir şey olmamıştır muhakkak. İyi bir çalışma yaptıklarını düşünüyorlardır. Yani e, şöyle söyleyeyim, yani tasarım olarak, görüntü olarak zaten şişeleri standart ama ön tasarım olarak parfüm bir kendine çekiyor.
Ya bence de iyi bir çalışma yaptıklarını düşünüyorlar. Yani dediğim gibi bunu... Hı hı.
İşte isimsel olarak da güzel, tamam, hoş. Koku olarak da ilk başta böyle beğeniyorsunuz. Ama dediğim gibi yani niş parfüm içeriğini çok dolduramadığını düşündüğüm ve beni mod olarak da çok <laughs> yükseltemeyen, yani birçok designer parfüme tarz olarak çok benzeyen bir parfüm olmuş.
Hı hı. Özel, özel hissetmiyorsun kendini her şeyden önce.
Evet, basit is- ya basit olmuş ya.
Yani mesela çok basit.
Hani marka böyle bir parfüm üretmiyor ya. Colonize, ismi Colonize geçmesine rağmen bile benim için çok iyi bir parfüm.
Hı hı. Ya
Ama yani bu Colonize'dan da aşağılarda bir yerde.
Colonize benim için çok iyi bir parfüm aynı zamanda.
İşte onu söylüyorum, hayır.
Bak o şekilde söyleyeyim.
Hani klasman olarak Nishane Colonize mesela diğer e, parfümlerinden daha düşük fiyata satılıyor.
Ben Colonize... Hı hı. Evet.
Yazlık hani o şekilde değerlendiriyorum.
Colonize bunu cebinden çıkartır bak öyle söyleyeyim.
Ama yani Hani bu paraya hem daha üst segmentte hem daha pahalıya satılıyor hem yani özgün gelmiyor bir kere.
Olmaz. Hı hı.
Yani birçok şeye benzetiyorsunuz kokladığınızda. Bu anlamda da sınıfta kaldı. Yani parfüme puan <laughs> vermek ister misin?
Evet, istiyorum. Benim parfüme puanım üç.
Aha.
Evet. O da neden, neden biliyor musun?
Hı.
Yani hani Nishane'nin hatırına yoksa bak e, şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Nişan hatırına. Hı hı.
Bunu atıyorum mesela bir Xerjoff yapsa, işte, işte bir Frederic Malle yapsa mesela falan puanım direkt bir olurdu.
Hı hı.
Bak o kadar söyleyeyim.
Evet, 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 evet.
Hani yine çok ayıp olmasın diye ben puanımı üç olarak veriyorum. Ama e, dediğim gibi benim için e, iki bin yirmi dört kırı-, iki bin yirmi dört yılının hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı oldu.
Çok net bir şekilde.
Hı hı.
Bak bir de şey var. Tuberoza'sı var. Tuberoza'nın ikisini çıkarttı mesela Nishane. Yani müthiş ya. Müthiş yani.
Müthiş.
Tek kelime mükemmel.
Onu da ayrıca olarak yorumlarız.
Evet, onu yorumlayalım.
Ee, yani bundan bahsediyorum. Markanın kötü bir işi yokken neden Deziro? Benim de maalesef Deziro'ya puanım üç. Bu haftalık bizden bu kadar. altı puanla Deziro'yu uğurluyoruz.
Uğurlayalım.